Fatih Hocam, başkanım buradayız. Fatih Hocam buradayız.
Bak sana Selçuk'tan resim vereceğim.
Hocayı aldınız mı? Önce bir yalnız alın da hemen.
Hocam çok yakışıklı. Buradayız hocam.
Ya ayıp ayıp. Biz buraya geliyoruz 15 dakika oluyor.
Hocam çekiyorum.
Ben zaten hocanın geleceğini duydum, hemen attım.
Ne haber? Seni soruyorum ben. Ben de seni nasıl? En son Los Angeles'ta.
Bodrum'u Galatasaraylılara geldiğim zaman sözler vermiştim. Şu anda verdiğimiz sözlerin hepsinin yerine gelmesinin keyfini yaşıyoruz. Onun mutluluğunu yaşıyorum özellikle Galatasaray Başkanı olarak. Onlara burada ne söz verdiysem hepsi tek tek realize oldu. En önemlisi de Cumhuriyet'in 100. yılı itibariyle bu kupayı kazanmak çok önemliydi. Bütün Galatasaraylılar için önemliydi. Kupayı kazandık. Onların destekleri çok büyüktü. Buradan bütün taraftarlarıma, genel kurul üyelerime, arkadaşlarıma, bizi destekleyen herkese büyük bir teşekkür gönderiyorum. Bu kupa el birliğiyle, onların desteğiyle kazanılmış bir kupadır. Dolayısıyla şimdi bu şampiyonluğun keyfini beraber çıkartıyoruz. Zor bir sezona hazırlanıyoruz şimdi. İnşallah bu sezonda başarılarımız devam edecek.
Duyurmak isterseniz.
Sürpriz isim her zaman var. Galatasaray çıtayı çok yüksek tuttu geçen sene. Bu sene de çok iyi bir takım kurmanın peşindeyiz. Çalışmalarımız devam ediyor ama bittikçe söylemek daha iyi.
Başkanım, özellikle Türk ve dünya kamuoyu 2 gündür Arda Güler'i konuşuyor.
Evet.
Sizin görüşünüzü merak ediyorum. Türk futbolu adına, dünya futbolu adına kazanılmış bir yetenek. Siz ne düşünüyorsunuz Arda'nın Real Madrid transferi için?
Valla Arda benim de çok sevdiğim, yani mükemmel bir oyuncu. Bahtı açık olsun. İnşallah gittiği kulüpte de Real Madrid'e gitti. Orada da başarılı olacağına inanıyorum. Daha çok genç. Sadece bir abi baba tavsiyesi olarak buradaki disiplini aynı orada devam ettirsin. Çünkü zor bir kulübe gitti ve bir dünya kulübü. Başarılı olması hepimizi gururlandırdı. Hep kendisine başarılar diliyorum. İnşallah yüzümüzü ak çıkarır.
Çok teşekkür
Güzel bir sezon sporda. Biz de burada tatilimizi değerlendirirken sağ olsunlar Galatasaray, Bodrum Galatasaraylar Derneği davet ettiler. İyi bir Galatasaraylı olarak benim de burada olmamı istediler. Ben de çok teşekkür ediyorum kendilerine. Eşimle beraber bu güzel geceye katıldık. Tabii ki Galatasaray için Çok güzel bir yıl oldu. Önemli bir aradan sonra çok ciddi rakiplerini geçerek futboldaki şampiyonluk beni de tabii ki bir Galatasaray kongre üyesi olarak, Galatasaray futbol takımının iyi bir taraftarı olarak çok mutlu etti. Şimdi de tabii ki Galatasaray'ın artık futbolda önümüzdeki sezon yeniden hepimizin büyük beklentisi olan Şampiyonlar Ligi'nde Okan Hoca ile beraber yeniden Türkiye'yi en iyi şekilde aynen eskiden Fatih Hocamızla birlikte olduğu gibi temsil edeceğine inanıyorum. Galatasaray'a her zaman gönülden desteğim her zaman devam ediyor. Farklı kulüplerde profesyonel olarak çalışıyor olsam da geçtiğimiz sezon tabii biz de Türkiye şampiyonu olduk Anadolu Efes'ten. Bunun da tabii ki keyfini, gururunu yaşıyorum. Şimdi artık Atina'dayım. Atina'dan da gene Galatasaray futbol takımına gönülden olan bağım devam edecek. Ama yeni bir misyon üstlendim. Ben de kendi çapımda onu en iyi şekilde değerlendirmeye çalışacağım. Tabii bir taraftan da milli takımda olimpiyat elemelerimiz var. Ağustos ayında A milli takımımızı da en iyi şekilde en iyi yere getirmeye çalışacağız.
Defneciğim merhabalar, nasılsın? Öncelikle şöyle bir şey söyleyeyim. Tebrik edelim bütün Galatasaray'ı, oyuncuları, teknik ekibi, başkanı, yönetici, herkesi. Yine bize böyle güzel günler yaşatıyorlar sağ olsunlar. Şampiyon oldular. Bu geceyi de organize eden herkese de gerçekten tebrik etmek lazım. Çok güzel bir gece. Çok önemli isimler burada. Çok değerli insanlar burada. Bundan önceki röportajlarımda Arda ile ilgili birkaç defa konuşmuştum. Daha genç yaştan beri tanıyorum onu. Gerçekten çok önemli bir potansiyel, çok önemli bir yetenek. Ben Real Madrid'de de oynayabileceğini düşünüyorum. Çünkü eğer çok yetenekli ve iyi oyuncuysanız bir şekilde oynarsınız. Arda'nın bizi çok güzel bir şekilde, iyi bir şekilde temsil edeceğine inanıyorum. Ona da buradan başarılar diliyorum. Allah yolunu açık etsin inşallah.
Almayalım olur mu abi? Biraz şey oldular kameradan. Kamerayı almayalım olur mu?
Ciao, ciao, ciao. Senza fiato lasciami e poi prenditi pure chi ti piace.
Bir fotoğrafını çekiyorum. Bir bak, bir bak.